Akademi psikoloğumuz. Şimdi size küçük küçük sporda stres yönetimi, e, aklınıza gelen hangi soru varsa, hangi problemlerle karşılaşıyorsanız o problemleri içeren sizden soru sormanızı, evet buyurun hocam.
Öncelikle hepinize merhaba. Bazılarınız antrenmandan çıktı sanırım, birazcık yorgunluk da var. Şimdi önce kendimi tanıtayım. Ben Selay Çalışkan, e, spor psikoloğuyum, aynı zamanda psikolojik danışmanım. Yani tam olarak ben ne iş yapıyorum? Önce biraz ondan bahsedeyim size. Şimdi antrenmanlara gidiyorsunuz, beslenmenize dikkat ediyorsunuz. Bir şekilde kendinizi geliştiriyorsunuz spor anlamında. Ama mesela maça çıktınız. Maçta taraftarlardan ya da antrenörlerden herhangi bir duyum aldınız ve o anda moraliniz bozuldu. Ya da e, çok streslisiniz maç içerisinde. İşte e, siz hepiniz kalecisiniz sonuçta. Penaltılarda ya da işte köşe vuruşlarında genelde herkes strese girer. Ne yap ya da karşılıklı ka- e, kazandığında. O stres durumlarında ya da herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda nasıl tepkiler vermeniz gerekiyor? Ben sizlere daha öncesinde aslında birazcık da hazır bulunuşluk hissini size e, hazırlıyorum. Daha öncesinde o olaylarla karşılaştığınızda nasıl tepkiler vermeniz gerekiyor? Neler yapmalısınız? Aslında birazcık daha sizi psikolojik yönden daha olumlu hale getiriyoruz. Sorular varsa yavaştan soruları alayım. Ya da yaptığımız bazı tekniklerden bahsedeyim.
Hocam ben e, onların yerine e, ilk soruyu ben sorayım.
Tamam.
E, şimdi sporcularımızın bazılarında maç içinde inanılmaz bir heyecan, e, o stresi kaldıramama, evet e, yaşıyoruz mu? Yaşıyoruz bazen. Özellikle final maçlarında bunu e, pek çok
Zaten çok normal. Ki e, stresin olması gerekiyor. Şimdi hiç stressiz zaten hiç maça çıkılmaz. Onu da bir anlaşalım. Önemli olan zaten o stresi kontrol edebilmek. Şimdi o stresi nasıl kontrol edeceğiz? Öncesinde birazcık çalışmalara başlamamız gerekiyor. Şimdi maçtan bir gün önce, yatmadan önce, öncelikle maçı biraz zihnimizde oynamamız gerekiyor. Yani zihinde canlandırma yapmamız gerekiyor. Maçtan önce sürekli yaptığımız şeyler varsa önce, yani rutinimizi bozmamamız gerekiyor. Sabah normalde e, norm, e, kahvaltı yapıyorsak, işte final maçı var diye kahvaltı yapmaktan vazgeçmiyoruz mesela. Yani normal rutinimizin dışına çıkmıyoruz. Onun dışında bazı nefes egzersizleri var. Bu nefes egzersizlerimizi yapıyoruz. Sadece e, mesela stresle karşılaşıldığında genelde odağınız gider. Odak gittiği noktada e, bazı hareketler belirlemeniz gerekiyor kendinize. Mesela işte eldiven, e, o cırt cırt tarafıyla oynayabilirsiniz. Ya da kendi dizlerinize vurabilirsiniz. Bunun gibi birçok teknik var aslında. Ama öncelikle sizin biraz daha kendinize inanmanız gerekiyor. Çünkü siz tek başınasınız, kalede duruyorsunuz.
E, koca yani ayrı bir sorumluluğunuz var sizin. O e, stresli anlarda önemli olan kendini yönetebilmek. İşte bu gibi durumlarda da zihinde canlandırma, nefes egzersizi birçok teknikle ilerliyoruz.
Bizim bulunduğumuz mevki açısından çok önemli olduğu ama bunun sadece zihinsel ve e, fiziksel değil, psikolojik tarafı da.
Kendini hemen tekrar geri toparlaman gerekiyor. Yani olayı şimdi bir hata yapıyorsun ve gol yiyorsun değil mi sonuçta? Ama sen o hatada takılı kalırsan bir sürü gol yemeye devam edersin. Ama sen bu olaydan ders çıkartıp hemen bir an önce maça adapte olup geri dönüş yaparsan bir daha gol yemezsin.
Ama bu iki durumu da iyi yönetebilmek çok önemli.